Herkese merhabalar. Şimdi Eskişehir'e yakın bir baraj var. Kasna avına gidiyorum. Bakalım nasip diyelim, inşallah bir şeyler alırız. İşten çıktık öyle akşam suyuna gidelim dedik. Şimdi devamlı böyle git gel yapıyorum. Birkaç arkadaşlarla vesaire. Dedim ya artık böyle ufak ufak video çekeyim de eğer sararsa çekip koyarım. Ondan sonra geçenlerde yine bir gittiydik. O zaman da çektiydim de. Tabii balık alamadık. Alamayınca da şimdi koymak da olmaz dedik ama inşallah bakalım bu sefer alırız. Eğer alırsak da zaten koyarız. Öyle bir keyif atmaya gidiyoruz. Şimdi nereye geldik? Şöyle bir turkuaz maket var. Siirtli bir abimiz var, İsa diye. Kendisi yapıyor. Çok efsane. Ben de daha yeni deneyeceğim ama kullanan arkadaşlar çok memnun. Ondan almıştım. Bakalım güzel iş yapacak mı? Evet. <laughs> Çıktı zaten. Sesi daha iyi oldu. Allah ya. Ey maşallah. <laughs> Ey maşallah seni yerim ben ya. <laughs> Yavrum benim. Hemen bunu zarar vermeden almamız lazım.
Çok güzel bir tatlı kasna. Tabi limit dışı. Limitte olsa da salacağım yani. Ufak bir görüntü alayım. Hemen salalım. <laughs> Git yavrum benim. Hemen salımını yapalım. Allah battım lan. Hadi bay bay. Yürü. Yürü yürü. Vallahi battık ya. Ama güzeldi maşallah.
Aha. Vurdu lan. Tamam. Çek çek çek. Vay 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 Mustafa'ya bak. Aslanım benim be. Seni çekeyim mi? Evet güzel. Çok iyi. Çok iyi. Ben şunu hemen çekeyim. Çok güzel. Bekle. Evet usta. Mustafa yapıştırdı. Yok yok güzel. Çok iyisin be. Oh çok güzel. Dur dur. Ye- ye- geriye doğru çık. Bek bekle. Bekle. Ay maşallah be.
Yeah. <laughs> Yavrum be.
<laughs> Çak çak çak. <laughs> Evet bu arkadaş normalde gölü bıraktıydı.
Şuna bak.
<laughs> Tatlı su balığını bıraktıydı. Aslanım çok iyisin. Metre var, ölçelim mi?
Ölçelim.
Hadi devam savaşmaya. Neydi senin şey mi? Sarı mı?
Deniz atı ha.
Sarı renk mi?
Evet.
Tamam güzel. Hadi bismillah. Aç lan. Yaşa be. Bir tane daha aldı Mustafa. Mustafa bana deniz atını değiştirecek ya.
Bu biraz ufak.
Bir tane daha. Lan kenara kenara. Tamam.
Oha, nereye ufak?
Tamam tamam. Uf.
Bu biraz ufak.
Bir tane daha. Lan kenara kenara. Tamam.
Oha, nereye ufak?
Tamam tamam. Uf. Bekle. Bekle geliyorum. Bekle. Bekle bekle. Evet Mustafa. Sen bir geri doğru yürü. Geriye doğru. Tamam ver bana. Ben de.
Oo.
Yo, <laughs> Mustafa ne yapıyorsun ya?
Şov.
Mustafa Show. <laughs> Ne yapıyorsun?
Şuna bak ya.
Maşallah ya. Çok güzel. Ava devam. <laughs> Koy bakalım. Direkt koy bakalım. Dur dur şeyle alırsın. Getir. Bırak bakalım. Girmedi ya buna. Şunu aşağı doğru bassana.
Dikkat et.
Dur bir dakika. Mustafa ne yapıyorsun sen ya? Mustafa.
Nakıl tatlısı bıraktık ya.
Aynen şeytan dürtüyor hacı. Ne taktın sen buna? Yeşil turuncu. Atacağım lan yeşil turuncu.
Aynı ya.
He?
Zaten attım ya. Hayvan gibi var ya. Ya oğlum hayvan gibi var lan.
Aynen dur daha çekmedik ki balığı. <laughs>
<laughs> Aynen. Bir tane aldık ama kamera kapalıymış ya. Ha abi? Olur olur. Evet, deniz atıyla şöyle güzel bir kasnacık. Hemen bunu yorumunu yapacağım da. Bismillah. Yavrum dikkat, bismillah. Güzel. Şöyle. Allah. Ulan tutmayayım diyeyim de tutacağım artık. Et seni be maşallah. Salonu ekranı. Mustafa bize gel. Şimdi bendeki göğüs kamerası çözünürlüğü falan yani normal bin seksen otuz ama hani adi bir kamera. Yani çatapat ne kadar tatmin eder bilmiyorum ama bir atayım laptopa. Eğer düzgün çıkarsa paylaşacağım tabi. Eğer siz de beğendiyseniz, beğenirseniz sevinirim. Gaza geldim böyle çektim ama devamı gelir mi bilmiyorum. Yani normal ava geldiğin zaman daha farklı oluyor ama bu çekim olayını falan koyduğun zaman çok çok farklı ya. Hani çekim mi yapayım, onu mu çekeyim, bunu mu çekeyim, batarya mı yetecek, yok şimdi balık gelecek, ay şimdi gidecek. Ama zevkli yani, yapılmaz mı? Yapılır. Teşekkürler. Size de rast gelsin.